Türkü Kürdü Çanakkale'de korkmadan savaşmaya gittiler. Umutluca Çanakkale'de korkmadan savaşmaya gittiler. Sevdiklerini, güzellerini, ağaçtan topraktan evlerini bırakıp huzurluca yerlerini korkmadan savaşmaya gittiler. Gebiz, Akbaş Gökçepınar'dan, Teke köyünden, Dağ köyünden, hiç haberleri olmadı öldüğünden, korkmadan savaşmaya gittiler. Rahmet Allah'ım şehitlere, komşu olsun muhtar peygambere, cehennemi değil de cenneti göre, korkmadan savaşmaya gittiler. Osman Barut Çanakkale şiiri.